Ali Serter'le günün gündeminden öne çıkan başlıkları dinliyorsunuz.
Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, partisinin Mardin sekizinci olan ilk kongresinde konuştu. Erdoğan, bir avuç ülke dışında tüm dünyanın sırtını döndüğü Suriye halkını biz hiçbir zaman kaderine terk etmedik dedi. Türkiye ile İspanya arasında jet eğitim uçağı projesine yönelik işbirliğinin temelini oluşturacak mutabakat zaptı, Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı ile İspanya Savunma Bakanlığı arasında imzalandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, beş ayrı organize suç örgütüne yönelik son iki haftada gerçekleştirilen hücre operasyonlarında otuz sekiz şüphelinin yakalandığını duyurdu. Suriye'nin kuzeyinde saldırı hazırlığındaki beş P K K Y P G'li terörist etkisiz hale getirildi. İsrail ordusunun Gazze şeridine yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana düzenlediği saldırılarda hayatını kaybedenlerin sayısı son yirmi dört saatte yetmiş yedi artarak kırk beş bin iki yüz altıya yükseldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın yakında Suriye'ye gideceğini açıkladı. Öte yandan Erdoğan, altmış bir yıllık Baas rejimini devirerek büyük bir zafer kazanan Suriye halkı için mektup kaleme aldı. Erdoğan mektubunda, Türkiye ve Türk milleti dün olduğu gibi bugün de yarın da yanınızdadır dedi. Cumhurbaşkanı mektubu Suriyelilere ulaştırılmak üzere yetmiş beş bin yardım kolisine yerleştirilerek Ankara'dan Suriye'ye gönderildi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, yılbaşı nedeniyle hükümlü ve tutukluların açık görüş yapabileceğini duyurdu. AK Parti milletvekillerinin imzasını taşıyan Türkiye Adalet Akademisi Kanunu teklifi Meclis Başkanlığı'na sunuldu. Dünyanın en çok ülkesine uçan havayolu olma unvanını iki bin on iki yılından beri elinde bulunduran Türk Hava Yolları bu başarısını Guinness Dünya Rekoru'yla tescilledi. Türk Hava Yolları Genel Müdürü Bilal Ekşi, dünyanın dört bir yanındaki insanları, kültürleri ve destinasyonları birbirine bağlama misyonumuzu güçlendiriyoruz açıklamasını yaptı. Rusya'nın iki bin on beş sonlarında Suriye İç Savaşı'nın gidişatını değiştiren askeri konuşlanmayı yaptığı Hmeymim hava üssündeki faaliyetlerin büyük ölçüde durduğu gözlendi.
Ali Serter'le günün gündeminden öne çıkan başlıkları dinlediniz.